Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bitexen hakkında ufak tefek bilgiler vermek istiyorum. Arkada ufak bir uğultu var, farkındayım. Belki size göre büyük bir uğultu. Şimdiden özür dilerim. Şimdi bitexen bir kripto para alım satım platformu ve Türkiye'de kurulu. İstanbul Teknik Arı Teknokent Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde faaliyet gösteriyor. Şimdi çoğu kişinin aklında ufak tefek sorular var. Güvenilir mi? Dolandırıcılık var mı? Nasıl kuruldu? Kimler tarafından kuruldu? Çoğu şeyi göstereceğim size. Şimdi videoya geçiyorum. Hesap oluşturacağım. Aslında benim hesabım var. Hesap oluşturmak isteyenler için diyorum. Ben YouTube videosunun altında linki bırakacağım. Oradan girip hesaba girebilirsiniz oluşturmak için. Ben direkt buradan şey yapıyorum böyle. Gireyim siteye. Vereceğim linkte direkt bu sayfaya gidiyorsunuz. Hani direkt bitexen yazmanıza gerek yok. Neyse, ondan sonra buraya e-posta yazıyorum ben. Salma bir şeyler. Saçmalayacağım biraz. Ardından isim, gerçek hayattaki isminiz, soy isim yazıyorsunuz. Şifre 8 harften büyük olması lazım. En az 8 harf. Şimdi referans koduna geldim. Referans kodu, eğer bir arkadaşınız, eş dostunuz Bitexen'i kullanıyorsa onların referans kodunu alıp buraya yazabilirsiniz. Yazarsanız ne olur? Arkadaşınıza 5 eksen değerinde ödül gider. Dün 10 eksende. Dün gece itibariyle 5 eksene düştü. Neyse, ondan sonra referansı yazarsınız. Yazmadan da olur. Sonra onaylıyorum bunları. Hesap oluştur diyorum. Şimdi hesap oluşturduktan sonra e-posta onayı istiyor. Gmail'inize girdikten sonra e-postanızı onaylayın. Sonra telefon numarası onayı istiyor. Telefon numarasını da onaylamanız lazım. Konuşamadım. Telefon numaranızı onaylamanız lazım. Ardından TC kimlik fotoğrafını istiyor ön başına. Onu çekip atmanız lazım. Ardından ikametgah kağıdı istiyor. Onu da E-Devlet üzerinden atmanız lazım. İlkin adresi yazılı bir şekilde istiyor. Ardından fotoğraf istiyor. Korkulacak hiçbir şey yok. Çünkü E-Devlet'ten alırken de açıklama kısmına bitexen diye bir yazı yazıyorsunuz. Ben şu anda güveniyorum ve 2 yıldır kullananlar var. Hiçbir sorun olmadı. Zaten para yatırmanız şart değil. İlkin ödül veriyor 5 eksen. Geçen 10 eksende ve bir ara fiyatı 5'i geçti, 5 TL'yi. Yani durduk yere 50 TL kazanıyordunuz. Şu anda fiyat bayağı bir düşmeye başladı ama 2 haftaya kalmaz patlayacak diyorlar. Belki 8'leri bulacak Haziran'a kadar.
Şu anda girişte işte 5 eksen veriyor ve işin bu güzel tarafı hesabınızı oluşturduktan sonra misal bir arkadaşınızı çağıracaksınız. 5 eksen hediye veriyor size. Referans kodunuzu atmanız lazım. Topladıkça eksenleriniz artıyor ve ileride bunu değerlendirebilirsiniz. Şimdi benim hesabım var. Ona giriş yapacağım. Videoyu durduruyorum burada. Arkadaşlar şu anda hesabıma girdim. Hesabım onaylandı şu anda. 4 ile 6 iş gün içinde oluyor. Biraz daha artabilir bu süreç. Çünkü bayağı bir yoğunluk var. Şu anda 34.21 TL'm var içinde. Ve 0,00 bilmem kaç rakamında Bitcoin'im var. Bugün bayağı bir düştü. Şimdi onu göstereceğim size. Bugün şu anda 2.98 TL. Bugün eksi 17,09 düşüşe girdi. Geçenlerde 3 ay öncesi 50 kuruştu fiyatı eksenlerin. 2 gün önce 5 TL'yi buldu. Ve Haziran'ın ortalarında 8-9 TL'yi bulacak diyorlar. Geç olmadan gelmenizi istiyorum. Şimdi hesabım burada. Buradan çıkış şeyiniz var, destek ekibi var, limitler ve kurallar var, ücretler var, ayarlar var. Ondan sonra ben al sat yapacağım. Ben saat 8.53'te 3900'den satmak istedim. Çünkü 3200'den almıştım. Her bir eksen için 70 kuruş kâra gireceğim. Ufak tefek benimki tabi. Görüyorsunuz burada emirler var. Bayağı bir giriş var şu anda. Neyse şu anda ben size gösterdiğim gibi işte eksen bu şekilde. Giriyorsun, şuradan emirler veriyorsun alış diye. Mesela ben şu anda 7 kuruşum var da Bitcoin diye de yapabilirsiniz. Ben şunu eksende yapacağım da. Mesela ben de şu an 11 eksen diyelim. 32 TL diyor. Şu anda param olmadığı için olmuyor tabi. Ben bunu mesela 156 da yapabilirim. Şu an 2.98'den 98'de değil mi? Aynen 2.98'den 465 TL ediyor. 156 tane eksen. Şu anda 0,3 TL bakiyem olduğu için olmayacak. Ondan sonra satış emri var. Eğer buradan da emir verebilirsiniz. Misal yazıyorsunuz buraya bilmem 5.20'de satılsın diye. Ondan sonra emri verdikten sonra kendi satıyor. Yani hiç girmenize gerek yok. Bu kripto para işinde olanlar zaten anlar. Neyse işte bahsettiğim gibi şimdi güvenilir mi değil mi onunla ilgili birkaç tane yazı göstereceğim size.
Ben güvenilir buldum ve kullanıyorum. Gayet güzel. Size birazdan dediğim gibi fotoğraflar göstereceğim. Kimler tarafından kuruldu, kurucuları kimler diye. Murat Çelik var. İstanbul Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi bölümünden 2002 yılında mezun olmuş. Mehmet Fatih Bilgen var. Mutlu Dağdelen var. Ahmet Kürşat Duygulu var. Şimdi hepsini göstereceğim size. Arkadaşlar dediğim gibi Murat hocamız var. İstanbul Teknik Üniversitesi mezunu 2002 yılında. Mehmet Fatih Bilgin var. O da aynı şekilde İstanbul Teknik Üniversitesi 2003 yılı mezunu. Mutlu Dağdelen var. O da İstanbul Teknik Üniversitesi Kontrol ve Bilgisayar Mühendisliği programı 2000 yılı mezunu. Ahmet Kürşat Duygulu var. Böyle işte ben güvenli buldum. Yani İstanbul Teknik Üniversitesi arkasında olduğuna göre bence gayet güvenilir ve E-Devlet'ten de dediğim gibi açıklama kısmına bitexen diye yazıyorsunuz. Sıkıntısız şu anda. Geç olmadan bence hepiniz gelin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.